Etkinliğe katılmak isteyen İnegöl halkı için İ H H İnegöl tarafından ücretsiz olarak cuma ve cumartesi günleri otobüsler kaldırılacak.
Yıllardır sizlerle beraber bir konuya söz verdik. Müslümanlar ne yaşıyorsa onu yaşamaya çalışacağız.
Dördüncüsü gerçekleştirecek olan Kudüs ve Mescid-i Aksa yürüyüşü hakkında açıklamalarda bulunan İ H H İnegöl İnsani Yardım Derneği İNİYAD Halkla İlişkiler Başkanı Sinan Döngel, etkinliğe katılmak isteyen ilçe halkı için ücretsiz otobüs kaldıracaklarını ifade ederek son başvuru tarihinin yirmi altı Mayıs iki bin on dört Pazartesi günü olduğunu söyledi.
Abluk altındaki Gazze'ye insani yardım götüren Mavi Marmara gemisine İsrail tarafından yapılan saldırının dördüncü yıl dönümünde Kudüs ve Mescid-i Aksa yürüyüşü gerçekleştiriyoruz. Gazze Özgürlük Filosu tek bir insanın bile yardıma muhtaç yaşamak zorunda kalmasını insanlık onuruna aykırı bulduğu için yola çıkmıştır. İsrail'in otuz bir Mayıs iki bin on tarihinde gerçekleştirdiği saldırıda şehit olan dokuz insani yardım gönüllüsünün ve Mavi Marmara'nın misyonu, İsrail'in unutturma çabalarına rağmen adaletin, barışın, özgürlüğün sembolü olarak tüm dünyayı dolaşmaktadır. Mavi Marmara'nın başlattığı yürüyüş, ezilen halkların özgürlüğü, Kudüs'ü özgürleştirecek büyük yürüyüşün işaret fişeği olmuştur.
İsrail'in her geçen gün daha büyük maliyetle ve daha da yalnızlaşarak yeni suçlar işlemeye devam ettiğine vurgu yapan Döngel, ancak işlediği her insanlık suçu İsrail'i sona yaklaştırmaktadır diye konuştu.
İsrail ise her geçen gün daha büyük maliyetle ve daha da yalnızlaşarak yeni suçlar işlemeye devam etmektedir. Ancak işlediği her insanlık suçu İsrail'i sona yaklaştırmaktadır. Türkiye'deki ve diğer ülkelerdeki Mavi Marmara davaları hem İsrail'in bugüne kadar işlediği insanlık suçlarının cezalandırılmasına vesile olacak, hem de Filistin ve Mescid-i Aksa konulu davalara emsal teşkil edecektir. Bu da İsrail'in hukuki koruma kalkanının delinmesi ve orta vadede Kudüs işgalinin kırılması için önemli bir adım anlamına gelmektedir. Dördüncü yıl dönümünde ve gelinen bu süreçte İ H H ve Filo'nun diğer organizatörleri, şehit aileleri, bu gemilere yardım malzemesi verenler ve tüm yolcular bu misyonun parçası olan siz Filistin dostları ile yürüyoruz.
Yürüyoruz çünkü Mavi Marmara Kudüs, Filistin mücadelesinin bir parçasıdır.
Sinan Döngel, kalbi Kudüs ve Mescid-i Aksa için atan herkesi dünyanın dört bir yanından ve Filistin'den gelecek Filistin dostları ile gerçekleşecek bu yürüyüşe katılmaya davet etti.
Kalbi Kudüs ve Mescid-i Aksa için atan herkesi de dünyanın dört bir yanından ve Filistin'den gelecek Filistin dostları ile gerçekleşecek bu yürüyüşe katılmaya davet ediyoruz. Bu bağlamda İnegöl İ H H olarak etkinliğimize İnegöl'den katılmak isteyen ilçe halkımız için ücretsiz otobüs kaldıracağız. otuz Mayıs iki bin on dört Cuma günü saat on yedide ve otuz bir Mayıs Cumartesi günü saat on birde Fatih Camii karşısındaki alandan otobüslerimiz kalkacaktır. Etkinliğimize katılmak isteyen ilçe halkımızın yirmi altı Mayıs iki bin on dört günü mesai bitimine kadar dernek merkezimize kayıt yaptırmaları gerekmektedir.